Merhaba arkadaşlar, ben Andaç.
Ben de Kayra ve bugün sizlerle dev sıçımığa devam ediyoruz.
Ya dev sıçmık demeyelim de roller coaster yapacağız falan diyordun.
Abi yapacağız, şu evleri yapalım. Bak Andaç da buraya onun bir büyüğünü yapıyor. Buraya poop dünyası.
Pup.
Bok dünyası.
Köylüleri müşteri yaparız artık.
Aynen. Ben de buraya bir ev yapacağız ikimize. O dandik ev. Orayı farklı bir şey yaparız Andaç.
Ya yaparız işte.
Burası baya büyük olacak yalnız.
Ev güzel olmuş söyleyeyim. Kendim yaptım.
Dünyanın en büyük evi olacak. Ya senin ev de güzel de o survival'da yaptığımız evlere benziyor.
R S S.
Bu ev vallahi kocaman olacak Andaç. Baksana. Benim evim.
Oha oha, benim pupumdan bin, bin beş yüz kat büyük diyor.
Ben sana büyük pop yaptım.
Oha. Kaç katlı olacak peki?
İki, iki yaparız, üç yaparız. Bilmiyorum. Bakarız ya.
Bu pupa fazla uğraşmak gerek ama söyleyeyim.
Uğraş. Ben de bu eve uğraşıyorum. Sokuk.
Şu bir videoda sokuk demesem.
The sokuk. <laughs> Ne yapayım, dilime yapıştı. Abi sana yaklaşamıyorum. Şarjın kaç abi? E söylesene.
Ee, bakıyorum. Geldik.
E tamam abi yanıma gel. Çıkar oradan. Lan ne oldu? Niye çıktın?
Geliyorum.
Ha dur.
Video devam ediyor.
Ediyor tabii. Ne sandın lan, boru mu bu? İki katlı yapmayı düşünüyorum.
Ya o kocaman ev yapmışsın, hala iki katlı diyorsun ya.
Abi ne? Creative'deyiz, yapalım yani.
Abi dünyanın en büyük evini yapmışsın zaten.
Neyse arkadaşlar, hatırlarsınız şehir bölümlerimiz vardı bizim. Onda da bir roller coaster yapmıştık.
Roller coaster.
Tabi bu kadar büyük ev yapmamıştım ben de.
Onun gibi tekrardan başlıyoruz. Bu sefer daha güzel, daha uzun videolar olacak. Uzun zamandan beri video gelmiyor. Onu da bir, bir videoda etmiştim. Hangi videoda unuttum. Bunun sebebi zamanım olmaması.
Abi ben bu pulpa göz yapayım mı?
Yap tabi lan. Onun yavrusunu da yapsan.
Yapayım abi.
<laughs> Yap, ilk önce onu bitir.
Sorun yok ya. Küçük pulp yaparım, sorun değil. Ha, asıl hiç uğraşmaya gerek yok. Şöyle yapsam daha iyi.
Neyse. Yalnız senin sesin geliyor mu? Bizim sesimiz geliyor mu? Hiç belli değil ha. Belki çok kısık geliyordur.
Ha. Boş ver.
Ben o yüzden azıcık bağıra bağıra <laughs> konuşmaya çalışıyorum.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Yalnız çok güzel oluyor ha.
Ne?
İkisi yan yana ya, çok güzeldir ya.
Daha sen bunu bitince gör abi. Abi bence videoyu durduralım.
Neden?
Arkadaşlar izlemekten.
Hayır abi, zaten amacımız bu. <laughs> Ya biz birkaç şeyi şey yaparız tabii.
İzletme. Hızlı.
Durdururuz canım. Ya da keserim ben, bilmiyorum. Ama şu tek katı yapana kadar, senin popunu bitirene kadar duracağız.
Fuck. Zaten pop bitiyor abi ya.
Şimdi ben video aynı şeyi yapa yapa sıkılırlar ama evdeki dekorasyon içine gelince bence eğlenirler diye düşünüyorum onlar.
Ben bence diyorum ki pulpumu görünce ya pulp bitti söyleyeyim.
Yavrusunu yapmadım. Yanına yavrusunu yap.
Güzel oldu mu?
Dur abi, sürpriz olsun. Şu an görüyorum ama göz yapsana.
Oha! Kaç kat büyük oldu lan?
Abi göz niye yapmıyorsun?
Bu küçük pulpa baksın, tamam mı?
<laughs>
Küçük pulpa baksın. Evet, öyle yapacağım. Çünkü
Elim ağrıdı lan.
pup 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 kaka.
Şimdi seninkine bir bakalım. Oğlum öyle koyma lan.
Neden?
Oğlum öyle çirkin gözüküyor. Niye koyuyorsun? Gel hadi uyuyalım.
Sabah yaparız.
Bak şu lambalar gibi koyacaktık onları. Gel.
Ben evdeyim.
Ben de geliyorum.
Öf.
Evet arkadaşlar, devam. Hadi poop. Yavruna bak.
Göz yapmamışsın abi.
Yapacağım.
Bence tahtadan kocaman bir evimiz oldu. Ben bunun önünde açarım ha.
Oh. Şuraya koyayım.
Biz bir ilk katı atalım şuraya. İkinci katı videoyu kesip yaparım. Bir de size bir duyuru.
Ne duruyor?
Tabi bu sözümüze pek fazla duramadık ama bu sefer hakiki bir şekilde duracağız. Her gün video. Ama kaç tane geleceğini bilmiyorum tabi.
O gözleri ekstrem oldu.
Oha, onun yanlış tarafa yapmışsın sen gözleri.
Biliyorum abi. Oraya olmaz söyleyeyim. İyi hadi ya. Ama yalnız küçük gözlü.
Küçük göz yap. Öyle.
<laughs>
Bunu bitirmek iki günümüzü alır bak. Bu evi bitirmek var ya. Hani böyle bir iki saat oynasak. Bu arada yeni serilerimiz başlayacak. Biz Andaç'la konuşacağız. Hangi serileri çekelim diye.
Of çok büyük göz oldu ya.
Tabi bunları ilk önce bir ön oynama yapacağız. Siz beğenirseniz hep gelecek video.
Umarım beğenirsin.
Şuraya da
Böyle bir liste hazırlasak diyorum. Arkadaşlar.
abi listeye uyamıyoruz ki. Hazırlamıştım ben bir kere, gördüm. Ama o listeye uymak gerçekten zor.
Herobrine poop.
Ben
Abi ya nasıl yapacağım şu gözü ya.
abi küçük poop gibi yapsana. Yünden yap.
Bir saniye bir saniye. Haha anladım.
Evet, şu ilk katı tamamlayalım. Bir de bunun yer döşemesini video keserek yapacağız. Bunun dışında her şeyi Şimdi Andaç'ı izleyeceğiz. Andaç'ı izleyeceğiz. Andaç'ı izleyeceğiz. Bakayım ha. Sinematik moda girdim. Ve seni izliyorum. Abi burada iki şey üzerinde duruyor ama bak bir buraya. Diğer popa bir bak. Anam. Diğer bir popa bak. Lan mal.
Bir saniye.
Burada iki.
Bakıyorum.
Bak üçüncü katın üstünde, orada tek birinci katın üstünde. O nasıl oluyor?
Ya of ya.
Oğlum bu boyutlarda yapacaksın sokuk. Neyse güzel oldu. Bunun etrafına çit.
<laughs> Şu baksana baksana.
<laughs> Yalnız bunun etrafına onun gibi çit koyacak mı?
Ya koymayalım.
Yardım edelim dur. Yardım edeyim ben sana. Şuradan çit alalım.
Küçük kakayı yap yapıyorum. Yani minik poop.
Tamam. Ben şuradan ona yol yapacağım.
Mesaj.
Fail. <laughs>
Şaka. Göz yapayım mı?
Yap tabii.
Minicik poop. O göz yapamam.
Neden?
Şöyle mi? Yapılmaz.
Bir tane şey koy, siyah nokta koy.
Böyle mi?
<laughs> Aynen. Aynen böyle kardeş. Bu ikisini şimdi şey yapacağız değil mi?
Şimdi sinema moduna alayım.
Neyse arkadaşlar, Andaç buraları yapar da bizi video, ben bir video keseyim. Evi yapalım. Bir ilk katı yapalım en azından. Sonra devam edelim size göstermek için. Dur.
Bence arkadaşlar hiçbir farklılık.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bence arkadaşlar size hiçbir farklılık yok gibi gözüküyor değil mi? Asıl çok şey yaptık biz.
Neden?
Ben şurası için kaç saat? yirmi dakikamızı harcadık resmen ya.
yirmi dakika ne? Bakın arkadaşlar, Pup ve Pup'un yavrusu. Şöyle göster.
Gördüğünüz gibi böyle etrafında sardı andaç. Şimdi biz şuraya bir çit çek, çek diyemedim.
Çekeyim mi?
Hayır hayır. Hayır, ben çekeceğim ev için. Sonra şu bloklardan koyacağız. iki üç ne kadar koyacağız bakalım.
Evet. Mother.
bir, iki, üç, dört, beş, altı kat daha ondan koyacağız. Sonra full Andaç'ı izleyeceğiz. Andaç'ın yaptığı roller coaster çok uzun olacak.
He bok. Ben ben tek mi yapacağım lan roller coaster'ı?
Gerizekalı, şuraya yapmam zaten beş dakika alır. Mal ya. O zaman şöyle yapalım.
Arkadaşlar bir de belki bu o gelebilir. Ama yani kesin gelir demiyorum.
Ne gelebilir gerizekalı?
Mortal Kombat serimiz X. X serimiz belki gelebilir. Ama yani şu anlık kesin değil. Konuşacağız, halledeceğiz. Eğer olmazsa yani serimize başlayamayacağız.
Lan niye çıktı?
Ama yani yoğun değiliz. Başlayabileceğiz gibi gözüküyor.
Abi dur. Çıkmıyorsun.
Ne oldu lan?
Lan Wi-Fi'yi kim kapattı?
Arkadaşlar bizim
Fail. Fail kralıyız. Evet arkadaşlar, döndük. Hatayı. Lan ben buraya koymuştum, silinmiş. Lanet olsun.
yemin ederim ki ben ellemedim. Yemin ederim.
Oğlum hayır, bağlantı koptu ya, o yüzden oldu. Gerizekalı.
Dın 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 dın. Sen neredesin abi?
Görmüyor musun beni?
Gördüm gördüm.
Abi sen roller coaster yapmayacaksın mı?
Abi ya birlikte yapacağız roller coaster'ı.
Abi ne var? Benim burada işim uzun abi. O zaman ne yap? Bana yardım et. Gel buraya. Gel buraya. Bana bak.
Geliyorum. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum abi.
Eline huşla ladin odunu al da gel ama.
E, e. Hus. Huslaladın. Dur.
Abi sen lan neredesin ha?
Işınlandın lan. Aha, oraya ışınlanmış. Seni herif seni.
Abi hayır, şu anda çok lag bug var.
Ne oldu abi? Aynen ha, çok lag var ya. Bug mı lag mı ne?
Bug bug.
Bekle abi.
Yanlışa girdim.
Abi ya çok fail oluyor ya.
Fail kralı.
Geldim. Heh tamam.
Biz iki mi çekmiştik?
Abi onu sildik. Gel buraya. Şimdi abi aldın mı huşla ladini? Lan gelsene gerizekalı.
Tamam.
Eline huşla ladin odunu al dedim sana.
Huşladım. Husladım. Hus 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 hus. Huşu alıyorum hemen arkadaşlar. Huş. Ladini de aldım. Evet alıyorum şu anda.
Bak abi.
Aldım.
Bak buraya, bu kata huş çek. Benim çektiğim yerlere devam et.
Huş çekiyorum. Aa ben vallahi.
Sonra sana ya, şuraya kapatayım, yardıma geliyorum. Ben de üstüne ladini çekeyim.
Abi ya. Ya var ya, boşluklar beni çok sinir ediyor. Hıp hızlı yapıyorum da asıl.
Aynen. Şu anda turboya bağladım.
Ben de turboya bağladım. Aralıklar için. Ya sonra doldururuz, boş ver ya.
Abi niye öyle yapıyorsun? Adam gibi yapsana. Ya hayır.
Ne hayır ya. Arkadaşlar Kayra kendi kendine konuşuyor.
Ya mal mal konuşma. Sen dedin ya bana bir şey.
La salak salak konuşuyor. <laughs> Aykut Elmas Wines.
<laughs>
Motherfucker. Evet bitti.
Tamam. Şimdi ladinlerin üstüne tekrar huş çek.
Hus hus. Huş mu çekeyim yoksa video mu çekeyim abi?
otuz bir çek.
A, tövbe tövbe.
Ne diyeyim şimdiki ya?
otuz
Tövbe tövbe estağfurullah.
altmış bir çekti. Kızlar bize dayısın.
Konuşma sus tamam.
Abi ya kaç katlı ne güzelmiş evim. Ben olsam bu köy, bu evi köylülere vermezdim. Zaten biz de köylü.
Vermeyeceğiz ki.
Aynen vermeyeceğiz.
Kim dedi vereceğiz?
Sen.
Sen dedin.
Videonun başında demiştin ya.
Hayır abi bize vereceğim dedim.
He.
Ama yalan söyleme.
Ya abi ya. Şu aralıklar yüzünden yavaş yapmak zorunda kalıyorum.
E yavaş yap, ben sanki çok hızlı yapıyorum.
Sabret oğlum. üç kat daha çekeceğiz.
Fuck you.
Dördü oldu değil mi şimdiki? Basa basa parmaklarım ağrıdı lan.
Benim de ya.
Abi roller coaster'ı ikinci bölüme saklarız ya. Değil mi? İkinci bölüm yaparız roller coaster'ı. Söyledik. Söylemeseydim keşke.
Ya bu şu anda e, eğlence merkezi birinci bölümümüz oluyor. Eğlence merkezini çekiyoruz.
Şehir diyelim buna ya, şehir.
Ya,
Eğlence merkezi. Zaten şehir deyince hepsini alıyor.
şehir merkezi. Ya merkezi koymayalım ya. Dünyanın
Sportif Oyuncu Belediyesi.
<laughs>
Dur abi şarjım. Hay anasını soktumun çocuğu ya. Az vardı zaten de dayanmadı yine.
Abi ya kafam uyuştu.
Harbiden ya. Bakayım kaç kat oldu? bir, iki. Kaç lan? bir, iki, üç.
Galiba son katı yapıyoruz.
Ah. Tamam abi, son katı ben başka kat çekmeyeceğim sonra.
Senden sonra mı?
Hayır. O kuşu bitirdiğinde başka kat çekmeyeceğim.
Huş bitti.
Tamam. Ladinle kapat o zaman.
Neyi? Üstünü mü?
Üstüne bak ben nasıl yapıyorum.
Nasıl kapatayım? Düz mü?
Görmüyor musun?
Şekilli mi?
Tamam bırak bırak ben kapatırım. Bir de bu videoyu bitirelim şunları da yapıp.
Aynen ya. Videoyu bitirelim. Bu birinci bölüm. Şehir.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.